Özellikle sekizinci çakrada Akaşa kayıtları, bundan bahsedeceğim. İyi Bir Yaşamın Sırrı kitabında e, bunu kendim araştırarak bulmuştum. İlk defa sekizinci ve dokuzuncu çakraya ben orada rastladım. E, şöyle ki Inna Segal'da diyor ki ben de kanal bilgiler geldi. Biz de spiritüel e, camiada gelen kanal bilgilerin nereden geldiğine bakmak gerekir diye söyleriz. Yani doğru kaynaktan mı geliyor? Başka bedensiz varlıklardan mı geliyor? Bilgi nereden geliyor? Doğru bilgi mi? Buna bakmak gerekiyor. sekizinci çakrayı e, Gözde Betül Hocam ayak tabanının altında dedi mesela. Bana çok ilginç geldi. Inna Segal da başımızın tepesinde diyor. Yaklaşık dört santim başımızın tepesinde. Aslında biz burada tepe çakrayı ben konuştuğumda kaynaklar onu da böyle hemen başımızın biraz tepesinde, sanki yer olarak hemen hemen aynı yerlerde gibi. Akaşa kayıtları diye bilinen bu çakra başımızın yaklaşık dört santimetre üzerinde yer alır. Bütün deneyimlerimizi, gördüğümüz, hissettiğimiz, söylediğimiz, düşündüğümüz, yaptığımız, yapmakta olduğumuz ve yapacağımız her şeyi e, def, evrensel defter olan Akaşa kayıtları burada tutulur. Akaşa kayıtları çakrası karmamız, ele aldığımız sorunlar ve öğrendiğimiz derslerle ilgili bilgiler barındırır. Bu çakra aracılığıyla dokularımızın çoğunu anlayabilmemiz, kronik fiziksel acıları, geçmiş travmaları ve karmik ilişkileri iyileştirmek için onu çok önemli bir kaynak yapıyor diyor Inna Segal. Şimdi Akaşa kayıtları, akışık kayıtlar. Ben bu konuda biraz araştırma yaptım. Bizim e, D N A'mızda atalarımızdan e, kayıtlar var. Yani bütün hücrelerimiz koskoca bir kütüphane aslında. Ve enerji bedenimizde bütün bu kayıtlar var. E, diyelim ki işte dedenin dede çalar, torunun dişi sızlar. Yani e, biz burada karmamızı kirletme, kirlet, kirletmiyoruz. Ama karma kirletilirse bu ne demek? Burada bir haksızlık yaptınız. Hani Allah korusun. Burada bir haksızlık yaptı bir, bir ata, bir kişi. O ondan sonra kuşaklara gidiyor ve ondan sonra kuşaklarda bir kişi e, bu, bu, bu bedeli ödüyor. Hani şöyle düşünebilirsiniz. Onun ne suçu var? İlahi planda, ilahi düzende er ya da geç adalet yerini buluyor.
on yıl, yirmi yıl, elli yıl, yüz yıl o ilahi planda o adalet yerini buluyor. O yüzden biz burada karmamızı kirletmememiz gerekiyor. Bizden sonraki soya haksızlık yapmamamız gerekiyor, hakka girmememiz gerekiyor, haram lokma yemememiz gerekiyor vesaire vesaire. Hiçbir şey, evrende hiçbir şey kayıt altında olmasın ki diye hem tasavvuf olarak hem de spiritüel konularda e, bunları görüyoruz biz aslında. Akaşa kayıtları e, çok kıymetli. Aile dizimlerinde, regresyon çalışmalarında, e, birçok farklı teknikte e, buna rastlıyoruz. Ha, biz E F T tekniğinde E M O, E M O eğitimi içinde aile, aile dizimi orada da var. Bu bilgi verildi. Yani hani bakılabilir, öğrenilebilir. Ya da kişi burada kendine ait değil mesela. O, o duygu kendine ait. Ona bir ağırlık yapıyor gibi gibi. Şimdi örnekler aklıma gelmeye getiriyor, getirmeye çalışıyorum da yani ha, bu çok böyle çok şey bir konu. Yani gerçekten çok derin, çok ince bir konu. Atalarımızın yaşadığı deneyimler ki iyi ki aktarılıyor. Onlar orada bir şey deniyor. İşte bir mikropla, bir virüsle orada bir, bir beden orada güçleniyor. Bir travma yaşıyor, orada güçleniyor. Ama bunun yanında olumlu da akıyor, olumsuz da akıyor. Biz şayet burada böyle bize ağır gelen, böyle içimizi sıkan, ya bu bana ait değil dediğimiz ya da bir, bir şey olmalı, yani bu, bu bana ait değil dediğimiz şeylere dönüp bakmamız gerekir. Yani bu konuda ben en azından uyarmış olayım. Bu merkez yazgımızı düzenler diyor Inne Segal. Burada yeni karar alabilir, işimize yaramayan yeminler ve ruhsal anlaşmalardan vazgeçebilir, işimize yarayanları yerine getirebiliriz. Ayrıca yeteneklerimize, geçmiş becerilerimize ve ruh amacımıza doğru ilerleme özgüvenine erişebiliriz diyor. Evet. Ee, sekizinci çakranın rengi gümüş rengi diye vurgulamış. Ben küçücük bir çalışma yaptırmak istiyorum sizlere. Yüreğinizi en olağanüstü bağlantı, güç farkı ve sevgi açabilirsiniz. Evet. Akaşa kayıtları çakra aktive etme çalışması. Şöyle yapıyoruz. Elinizi altmış saniye boyunca ovuşturuyoruz. Bir enerji topu, topu yapıyoruz. Bu enerji topunun rengi gümüş gri. Herkes bu şekilde ellerini ovuşturabilir. Ve bedeninize dokunmayacak şekilde, aşağı bakacak şekilde başınızın dört santim yukarısına tahmini getiriyorsunuz. Derin nefes, nefes alıp veriyorsunuz.
Ve gümüş rengi ışığı içinize çektiğinizi hayal ediyorsunuz. Gözlerinizi kapatın. Ben söyleyeceğim. Siz benim söylediklerimi dinleyin. Gümüş rengi ışığın çakranızın içine işlediğini, yoğunlukları temizleyip arındırarak onu canlandırmaya başladığını gözlerinizin önüne getirin. Gümüş rengi ışığın hafif bir yağmur gibi bütün çakralarınıza ulaştığınızı hissedin. Başınızdan ayaklarınıza doğru gümüş rengi bir ışık akıyor. Bütün bedeninizi şifalandırsın. Her ne yerde, her ne an, hangi, hangi noktada, her ne varsa, bir konu, bir rahatsızlık, bir durum, bir blokaj, her ne varsa en yüksek hayrınıza onu şifalandırdığını hayal edin. Bütün bedeniniz gümüş rengi bu ışık demetiyle şifalanıyor. Şöyle söyleyin. Evet, sevgili bilinçaltım, sevgili enerji zihnim, bana artık gerekmeyen olumsuz kronik dokuları, ağrılı ve fiziksel güçlükleri çözmeme yardım et. Kolaylık, neşe ve coşkuyla büyümeyi ve genişlemeyi göster. Ruh amacımı anlamamı ve onu gerçekleştirmek için gereken araçları sağla. Yaşamımın daha güçlü ve sorumlu bir eş yaşı olmaya götür beni. Yüreğimi açacak, ruhumu anlayıp evrilmemi sağlayacak ruh eşlerine kavuştur. Teşekkürler. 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 Olumsuzlukları çözme ve olumlu yanları yoğunlaştırma amacıyla birkaç kez temiz diyoruz. Temiz. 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 Evet. Yavaşça gözlerinizi açabilirsiniz. Şükürler olsun. Gümüş rengi akıtmak bütün bedeni şifalandırıyor. Gümüş suyu iç, içilmesi tavsiye ediliyor. Gümüş, gümüş suyu. Şöyle bir şey de düşmüş İnnes Bunu okumak istiyorum. Önünüzde boş bir kağıt durduğunu gözlerinizin önüne getirin. Yaşamak istediğiniz her şeyi kafanızın içinde yazın ya da çizin. Olayların herkesin en yüce iyiliği için ve kolaylıkla olmasını amaçlayın.
Arzularınızın ya da daha iyi şeylerin gerçekleşmesi istediğinizi yazın. Ardından bu kağıdı Akaşa kayıtlarını simgeleyen eski bir kitabın içine koyduğunuzu kafanıza canlandırın. Amaçlarınızın su yüzüne çıkmasına açık olun. Aslında imajı ediyoruz sadece. Evet, yeni katılan herkese hoş geldin demek istiyorum. Evet. Nazancığım merhaba, Hatice Yalçın, evet. Astromenta Talca, Metin Özbek. Evet, hemen şöyle bir isimlerinizi söylemek istedim. Dokuzuncu çakra. Evet. Dokuzuncu çakra on üçe kadar var denilen kaynaklar var. Ee, internete girdim, Google'da araştırmalar yaptım. Gerçekten sekiz ve dokuzu, dokuzla alakalı bilgi yok yani yok. Çok sınırlı birkaç cümle. Ee, en detaylı Inne Segal'da buldum. Tabii başka kaynaklar da olabilir ama benim elime geçen bu. İyi Bir Yaşamın Sırrı bu kitap gerçekten e, çakraları anlamamı, bunlarla alakalı bilgi edinmemi sağladı. E, teşekkür ediyoruz tabii ki tüm bu bilgileri bizlerle paylaşan her hocaya, her yazara, her uzmana. E, inanın iyilik, dünyadaki iyilik böyle çoğalacak. Negatif negatifliğini yapıyor, pozitif pozitifliğini, kötü kötülüğünü yapıyor, iyi iyiliğini. Önemli olan bizim ne yaptığımız. Biz bu dünyaya ne katıyoruz? Ee, iyiliğe mi hizmet ediyoruz? Kötülüğe mi hizmet ediyoruz? Yoksa sadece kenara çekilmiş seyirci olarak bakıyor muyuz? Seyirci olmamamız gerekiyor. Hayatın içinde oyuncu olmamız gerekiyor. Deniz yıldızını deniz kıyısından tutup onu denize atmamız gerekiyor. Çünkü o yaşama kavuşuyor. Deniz kıyısındaki deniz yıldızlarına bakarsak, onları suya kavuşturmazsak yok olur, ölecekler. Bir tane, on tane, yüz tane, gücümüz ne kadar ve neye yetiyorsa. Dokuzuncu çakra. Evet. Altıdan beri <laughs> konuşuyorum. Tabii hani bir vardır böyle ev ortamında sohbet şeklinde böyle rahat rahat konuşmak. Bir de karşıda sizi dinleyen, ağızdan çıkan her söze dikkat etmeniz gereke, gerek, gerekecek şekilde konuşmak. Evet. Biraz daha şöyle uzaktan. Evet. Dokuzuncu çakra.
Ee, ilk e, canlı yayınlara başladığımdaki e, Saliha Ertan'ı düşündüm şimdi. Ee, gerçekten versiyonum değişti, gelişti. Ee, ve hepinize, beni dinleyen, daha sonra dinleyecek olan herkese şunu tavsiye ediyorum. Bir adım atın. Yani o yola, o yolculuğa bir adım atın. Yolun üzerinde dikenler var, taşlar var. Düşebilirsiniz, kalkabilirsiniz ama o yolda yürüyün, yürüyün. E, düşsek de kalksak da e, hayat yolun kendisi. E, şayet ben bu canlı yayınları hiç açmasaydım, hiç yapmasaydım, e, versiyonlarım buraya gelemezdi. İşte geçenlerde telefon yere düştü, görüntü gitti. Sen, şimdi arkadaşlarım diyor, yani burada e, çok sevdiğim arkadaşım var. Onlar da bana diyorlar bazen, Salih Hocam işte sen çok değiştin. Gerçi onu hissediyorum artık. Hissediyorum. Ee, daha böyle bir andayım. Her şey olması gerektiği gibi. Teslimdeyim. Kontrolü bıraktım. Ee, bilmek ayrı, olmak ayrı, uygulamak ayrı. İşte olmaya ve uygulamaya e, elimden geldiği kadar e, bir nebze de olsa kendime de e, yavaş yavaş da olsa yapmaya çalışıyorum. Evet. Nasıl oldu? Hayriyeciğim merhaba. Minnoş Çeyiz merhaba. Dokuzuncu çakra, ruh çakrası. Okuyorum. Ee, bu çakrada kolumuzu şöyle yukarıya doğru kaldırdığımızda bir kol boyu yukarıda diyor. O e, kanaldan gelen bilgiler, işte İnne Segal'da öyle. Bu şekilde bahsedilmiş. Tabii bunlar hani net görülüyor mu, net biliniyor mu? Bize de aktarılan bilgileri aklıyoruz, aktarıyoruz. Yarın bir gün biri çıkar başka bir bilgi söylerse onu da konuşuruz. Veya sizin bildiğiniz bir şey varsa siz bize anlatın, aktarın, öğrenelim. Ruh çakrası diye bilinen bu çakra başımızın yaklaşık bir kol boyu üzerinde ve rengi altın sarısı, altın sarısı rengi deniyor. Ruh çakrası imgeler, simgeler, sayılar, arketipler, mecazlar, renkler, biçimler, duygular, şifreler, sesler, titreşimler ve düşler aracılığıyla sağlığımız ve yaşam biçimimizle ilgili önemli gerçekleri ortaya çıkarır. Dokuzuncu çakra ruh ve yaşam amacımızla yaptığımız ruh anlaşmalarıyla amaçlarımızı gerçekleştirmek için atmamız gereken adımlarla ilgili bilgiler barındırır.
Ruh çakramız dengesi, dengesizleştiğinde ruh parçalarımızdan çoğunu yitirmiş ya da fiziksel deneyime yetecek kadar ruh enerjisi getirmemiş olmamız nedeniyle fiziksel düzeyde yorgunluk hissederiz. Ruh çakrayı araştırarak e, arketip eşlikçilerimizin yaşamlarımızdaki rolünü anlayabiliriz. Başka bir deyişle e, simgesel otobüsümüzü kim sürüyor? İç çocuk mu? Simgesel olarak otobüsümüzü kim sürüyor? Yani otobüsün şoförü kim? İç çocuk mu? Kurban mı? Sabotajcı mı? Mistik mi? Şifacı mı? Köle mi? Yargıç mı? Ya da başka bir arketip mi? Öğrenerek hem gölge hem de aydınlık yanlarımızla ilgili çok önemli bilgilere erişiriz. Bu çakra aracılığıyla ruhumuzun amaçlarını fiziksel yaşamlar arasındayken manevi rolümüzü ve evrilme düzeyimizi öğreniriz. Ayrıca doğum yerimiz, ailemiz, yaşam deneyimlerimiz, sorunlarımız, ekonomik durumlarımız ve bunun gibi içinde olmak üzere ruhumuzun yaptığı seçimleri anlama olanağına kavuşuruz. Evet, bu şekilde tabii ki biraz ağır gelecek belki size de. Ee, ruh çakramız. Biz ruhsal varlıklarız. Biz ruhsal varlıklarız. Zihin, beden, ruh. Şu ana kadar bedeni az buçuk biliyoruz değil mi? Etten, kemikten oluşan, aynaya baktığımızda kendimizi görüyoruz. Ee, deriyle kaplanan bedenimiz, iç organlarımız, işte elimiz, kolumuz, uzuvlarımız. Zihni de biliyoruz. Hani zeka, işte cevize benziyor. Ee, içinde sinapslar var, sinir hücreleri var. İşte orada okuyoruz, öğreniyoruz, aklımıza tutuyoruz. Ama ruh, ruh ihmal edilmiş bir alandır diyor Sylvia Hartman. Enerji E F T tekniğini ruhun tedavisi olarak ayrı bir başlık atıyor. Çünkü ruhu beslemeyi insanoğlu bilmiyor diyor. Enerji farkındalığını bilmiyor diyor. Enerji içecekleri içerek, hoplayıp zıplayarak böyle bir enerjiden bahsetmiyor Sylvia Hartman. Ruhumuz, altıncı hissimiz, duygularımızla geri gelen bildirim. Altıncı hissimiz. Ruh çakrası, kozmik alandan, ilahi, ilahi alandan gelen o nur ve şifa enerjisi. Yaradanla bağlantımız, tepe çakramız ve daha ötesi.
Şayet farklı farklı kimliklere bürünürsek, başkalarının olduğu gibi görünürsek ya da bize dayatılan hayatı yaşarsak, başkalarının hayallerini gerçekleştirirsek, içimizdeki o iç sesi susturur ve bastırır, ona kulak asmazsak ruhla bağlantımız kopuyor. Hazreti Mevlana'nın dediği gibi ya göründüğün gibi ol ya da olduğun gibi görün. Bunu isteyerek ve bilerek yapmıyor tabii ki çoğu kişi. Arkadaşlarına beni beğensinler, beni sevsinler, değerli olayım diye. Ya da açık kan ağlarken herkes beni mutlu görsün diye bir gülümseme. Çoğu zaman bedenimizdeki bir ağrıya kulağımızı kapatırız, dinlemeyiz onu. Ağrının bize ne mesaj verdiğini okumayız. Ağrı kesici içeriz. Bir tane yetmedi mi iki tane içeriz, uyuştururuz. Aslında ağrı bize bir şey diyordur. Ya da beden, e, affedersiniz işte istifa ederken, belki ishal olduğunda, belki ateşlendiğinde içeride bir şeyleri hallediyor aslında. Çocuk, yani ben de iki tane evladım var. Ateşlendiği zaman ne yaptık? Hemen ateşi düşürdük falan. Tabii ki kontrol altında tutmak lazım. Ateş nedir? Bilinçaltı, enerji bedeni ne yapıyor? İçeri bir mikrop girdi. Antikor sayısını fazlalaştırıyor. İçeride bir savunma hattı oluşturuyor. Evet, konu <laughs> konu konuyu açıyor. Çok uzatmak istemiyorum. beş dakika içinde de yayını kapatmayı düşünüyorum. Burcu merhaba, hoş geldin. Sebat Kava, Sevinç Ceylin, evet hoş geldiniz. Ara ara gidenler var, ara ara gelenler var. Tabii ki hep söylüyorum canlı yayında beni yalnız bırakmıyorsunuz. Çok çok teşekkür ederim. Ama gerçekten e, kaydettiğim zaman e, birçok kişinin izlediğini, e, yararlandığını biliyorum. Çok sağ olun. Ruh çalış, ruh çakrası aktive etmek için burada da küçük bir çalışma var. Inna Segal'ın yine e, kitabından, uygulamalarından aldığım bir çalışma. Yine ellerimizi ovuşturuyoruz. altmış saniye, yaklaşık bir dakika boyunca böyle birlikte yapabilirsiniz. Derin nefesler alıyoruz. Altın rengi bir top hayal edeceğiz. Ve yine başımızın tepesine kol boyu şöyle tutun diyor. Yani kollarınızı biraz yukarıya kaldırabilirsiniz. Ben böyle tutmayacağım. Sizleri yönlendireceğim. Yorulursanız biraz daha aşağı indirebilirsiniz. Altın rengi ışığın çakranızın içine işleyerek onu arındırmaya, canlandırmaya başladığını, tüm yoğunlukları temizlediğini, hafif bir yağmur gibi tüm çakralarınıza yağdığını gözlerinizin önüne getirin. İmaje edin, hayal edin. Göremiyorsanız bile hiç önemli değil. Altın sarısı renk tepe çakranızdan kol boyu yukarıdan bütün bedeninize akıyor. Bütün bedeninize altın sarısı renk hayal edin. Bütün hücrelerinizi şifalandırıyor. Nerede bir sıkıntı, bir sorun varsa alıp süpürüp gidiyor. Ve şöyle söyleyin. Sevgili enerji zihnim, benliğim ve değerim konusunda taşıyor olabileceğim tüm olumsuz, sınırlı ve zayıflatıcı inançlardan kurtulmama yardım et lütfen. Ruhlulukla yeniden bağlantı kurmamı sağla. Manevi kılavuzlarımla yardımcılarımı duymama, öğrendiklerimi öğrenmeme yardım et. Sorunlarımın kılıf değiştirmiş lütuflar olduğunu göster. Huzur bulmamı sağla. Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Olumsuzlukları çözme ve olumlu yanları yoğunlaştırma amacıyla birkaç kez temiz, temiz, temiz diyelim. Kollarınızı gevşetin, indirebilirsiniz. Yine gözleriniz kapalı olsun ve şöyle söyleyeceğiz. Evet, unutmayalım ki manevi yardımcılarımız bizi koşulsuz sever, sonsuz sabra sahiptir. Yalnızca bizlere yardım etmeyi ve destek sunmayı amaçlarlar. Evet, yavaşça gözlerini açabilirsiniz. Tabii bu kaynaklar Avrupa, Batı kaynaklı. E, onlarda Tanrı inancı var. E, onlarda Hristiyanlık inancı var, Tanrı inancı var. Ve onlar işte kutsal ruh gibi hmm, yardımcılar, e, destekçiler. Buna onlar böyle e, adlediyor, böyle söylüyor. Bizim tasavvuf inancımıza göre de nasıldır? Sağımızda iyiliklerimizi sağ melekler yazar. Solumuzda kötü yaptıklarımızı sol melekler yazar. Hatta her tarafımızda olduğu da söyleniyor. Önümüzde, arkamızda. Mesela böyle ayağımız takıldığında işte bir düş toparlanırız. Ee, böyle arada e, Rabbimin adını andığımızda böyle bir içimiz böyle bir titrer, böyle bir sırtımızdan böyle bir şey akar. Aslında gözümüzün görmediği, kulağımızın duymadığı bir evren içindeyiz. Bu küçük alem, görünen büyük alem. Ee, Dualar, meditasyonlar, ibadetler, bu tür teknikler gerçekten ruha çok iyi geliyor. Yine ruha çok iyi gelen bir şey yardım etmek, iyilik yapmak ve paylaşmak. İhtiyacı olan birinin bir ihtiyacını görmek, bir Allah razı olsun almak, inanın bu ruha çok iyi geliyor. Ruhumuz sürekli tekamül içinde. Ruhumuz sürekli öğrenecek, deneyimleyecek, deneyim, deneyimler kazanacak, sınavlara tabi tutulacak. Ee, ve o enerjiyle birlikte de evet öğrendim, teşekkür ederim, sevgiyle kabul dediğimizde de enerji akıp çıkıp gidecek. Evet, beni dinlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Sormak istediğiniz, söylemek istediğiniz bir şey var mı? Ben bu akşam, geçen haftaki Gözde Hocam'la çakra alakalı e, canlı yayınımız bir önceki hafta kayıtta, onu da izleyebilirsiniz. O da çok farklı bir akış, bakış açısı anlattı. O da çok çok güzel, çok farklı. Sormak, e, çok teşekkür ederim Hilal'cim. Sağ ol, sağ ol. Sen de harikasın. E, bol bol şifalar diliyorum hem sana hem annene. İnşallah iyilerdir. Bugün arayamadım. Evet. Biz teşekkür ederiz demişsiniz. E, Hatice abi Yalcin. Evet. Çok çok teşekkür ederim. Ben de teşekkür ederim. Anlatıyorum. Dinleyen sizlersiniz. E, o benim için çok önemli. E, anlatacaksınız ama dinleyenler var mı? Kabul edenler var mı? Çok çok sağ olun. Ne mutlu bana. Evet. Haftaya e, bütün çakraların özelliklerini şöyle bir sıralayacağım. Daha sonra çakralarla enerji E F T'sini nasıl kullandım? Seanslarımda bunu nasıl kullanıyorum? Danışanlarımdaki yararları, faydaları, e, eksi dörtteki bir e, kök çakrayı nasıl artı onlara getiriyoruz? Oradaki çakraları, puanları nasıl buluyoruz? E, çakraların e, anlamları ne? O yedi çakranın anlamı. Birazcık genel tecrübelerimi, bu harmanladığım bu bilgileri inşallah haftaya paylaşmaya niyet ediyorum. Tabii ki her şeye nasip kısmet. Şöyle bir saate bakıyorum. Evet, on geçiyor. Söylemek, sor, söylemek, sormak istediğiniz herhangi bir şey varsa.
Evet, o zaman sözlerimi bitirirken e, iyi akşamlar diliyorum. Sağlıkla, esenlikle, mutlulukla kalın. E, bu bilgileri hayata geçirmeye, ruhu beslemek için mutlaka enerji efekt tekniğini anlattım. Bu topikleri yaparak enerji yükseltebilirsiniz. Bir uzmana ihtiyacınız yok. E, çocuklarınıza yapabilirsiniz, sevdiklerinize yapabilirsiniz. Tabii ki bir seans şeyine giremezsiniz ama sadece şu dokunuş bile o nehrin, o enerjinin güzel akmasını sağlayacak. E, bu bilgilerde katkı olsun inşallah. Dinleyen, burada olan, daha sonra olacak herkese. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiler, selamlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.